Selamlar, merhabalar. Ee, Angela Yu'nun Pro Bootcamp Python kursunun on birinci günündeyiz ve bayramın ikinci günündeyiz. Herkesin bayramı kutlu olsun tekrardan. Şimdi on birinci günde neler yaşadık, neler yaptık, bunlara geçmeden önce şöyle kısacık şu bilgiyi vermek isterim. Normalde ben bunu altı Haziran iki bin yirmi beşte, e, izledim, yaptım ama işte bayramlaşmalar, gerek işte ışık sorunları falan derken yedi Haziran'a erteleme, e, yani çekim sürecini yedi Haziran'a erteledim diyebiliriz. O yüzden tarih falan, e, değişik olursa kafanız karışmasın diye bu bilgiyi vermek istedim. on birinci günde neler yaşadık, neler yaptık, buna geçecek olursam. Artık ilk on günde tüm temel, e, kavramları, temel fonksiyonları, her şeyi gördüğümüzü düşünüyordum ben de. Artık, e, bu dört geri kalan dört günde en azından intermediate seviyeye geçene kadar bunları sağlamlaştırmak üzerine bir çalışma, hatta proje döngüsü hazırlamış Angela Yu. Ben de on birinci günü yaptıktan sonra diğer üç güne de böyle göz attım konuları neler falan diye, orada fark ettim. Zaten on birinci günün sonunda bunu diyor. Hani artık diyor tüm fonksiyonları gördük, tüm temel kavramları gördük. Bunları sağlamlaştırmamıza, e, sağlamlaştırmaya geçmemiz, e, noktasındayız diyor. E, biz m, bu on birinci günde bir oyun yaptık. Kart oyunu. Aynı yirmi bir gibi, belki Amerikan versiyonudur. Aralarındaki farkları tam bilmiyorum. Blackjack projesini yaptık. Yani, e, bilgisayar bir sayı seçiyor ya da bilgisayara iki kart veriliyor. Size iki kart veriliyor ve hangisi yirmi bire yakınsa, e, o kazanıyor. Aynı zamanda yirmi biri geçen de ne olursa olsun kaybediyor. Mantığı bu. Bunu yaparken de hem fonksiyon kullandık, hem listeleri kullandık, hem docstring gibi detaylı, e, güzel okumaya yarayan, kodu temiz kılan, e, fonksiyonları kullandık diyebiliriz. Aslında fonksiyon değil de kullanım tarzı docstring açıklamaya yaz-, yarıyor. A, yorumlama yaparken onu kullanırsak, yani normal tek satırda bu, e, hashtag içe-, işareti kullanarak yorumlama yapılıyor Python'da. Ama burada, e, üç tane tırnak kullanılarak, e, yapılıyor ve, e, bir açıklama, yani özellikle fonksiyonlar içerisinde ne bu fonksiyon ne anlatıyor, ne amacı var, e, onu gösteriyor. Bu çok, e, dikkatimi çekti çünkü mesela hep görüyordum ama hani kullanım yerini de biliyordum, işte burada kullanılır ama, e, böyle basit gibi gördüğümüz başlangıç seviye bir projede dahi görüyor olmak biraz daha bakış açımı değiştirdi. Ne yapmak istediğini fark ettim orada. Hani ben geriye dönüp baktığımda bu fonksiyon ne işe yarıyordu diye düşünmeyeyim diye yapılmış gibi hissettim ve çok hoşuma gitti. Çok özenli bir, e, bootcamp gerçekten. Bu kadar detaylı ve bu kadar öğretici olacağını ilk başta düşünmemiştim.
Hatta ilk on gün bittikten sonra acaba bundan sonra ne yapacak, nasıl bir şeyler bana katabileceğini düşünüyordum. İşte listelerden tutun döngülere, metotlara kadar her şeyi tekrar ettik bir projeyle birlikte. Ve bunu yaparken bence profesyonel seviyede yapmaya çalıştık. Yani başlangıçsınız ama her şeyi en doğru şekilde kullanarak yapıyorsunuz. Mantık buydu. Ben neler hissettim? Yani bunu yaparken yapabildim mi ya da ne, ne kadar ilerledim, bunlardan bahsetmek istiyorum. İlk başta oturdum uğraştım açıkçası. Yani bu projeyi nasıl yaparım, işte flowchart'ını adım adım çizmeyi, bunları böyle bir düşündüm. Zaten o konularda da destek oluyor kurs içerisinde. Bu kısım da çok dikkat çekici. Şu an fark ettim de yani size normal bir projeye başlarken, yani iş dünyasında bir projeye başlarken ön taslak aşamasında ne yapıyorsa burada da onu gösteriyor. İlk önce adım adım to do listini çıkartıyor. Diyor ki oturun kendiniz bir to do list çıkartın. Ama ben sizin için örnek bir şey de çıkardım. Bununla karşılaştırın. Sonra diyor ki oturun flow chart'ınızı yapın. Ben sizin için örnek bir şey yaptım ama önce kendiniz yapın, görün diyor. Bu mantık gerçekten harika bir şey. Yani bu bence programlama mantığını öğretiyor gibi düşünüyorum. Şu an böyle bir aydınlanma geldi. Ve ben hani zorlandım mı? Zorlandım. Çünkü bu kadar birbirleriyle etkileşimli bir kod yazmamıştım. Ve hani uzunca bir zamandır yazmadığım için de biraz şaşırdım. Biraz mantıkta da nerede mantık hataları yaptığımı gördüm açıkçası. Hani şey diyorum, yazmada bir problemim yok. Flowchart'ı çizmede bir problemim yok. Ama demek ki temellerim sağlam değil. Hatta bazı noktalarda yapabildim. Yani şey olarak e, fonksiyon yazdım, şunu yazdım, bunu yazdım. Ama olay bunların birbirleri arasındaki bağlantıyı kurmakta. Yani bir projenin çıkması için gerekli bir şeyler. Hani parça parça ne yapılacağını biliyordum ama büyük resmi çıkartamıyordum. E, bu konu çok beni zorladı. Bu benim hoşuma gitti. Hatta şunu dedim böyle. Ben bunu sadece burada yapıp bırakmayayım. Yani birkaç defa daha tekrar edeyim dediğim ilk gün bugün oldu. Diğer günlerde gerçekten çok basit seviyede ya da öğretici seviyede diyeyim. Hani basit demeyeyim de öğretici seviyede şeyler varken şu an bir tık daha zorlayıcı ve beni challenge eden bir noktaya geldiğini hissediyorum. O yüzden hatta şöyle bir şey de aklıma geldi. Hani tekrar etmek okey. Hatta bunu ben direkt video çekeyim, video halini yapayım ki herkes de bir görsün ne demek istediğim, belki o zaman da anlayabilirsiniz. Ya belki de ben de çok büyütüyor da olabilirim. Hani çünkü o bağlantıyı kuramamak benim zihin yapımdan kaynaklı, kodlamaya bakış açımdan kaynaklı. Siz benden daha iyi olabilirsiniz ya da yeni başlayan biri olarak bu bootcamp'te bunu öğrenebilirsiniz. Ha şunu demiyorum, bu bootcamp'te şu noktaya gelirsiniz. Henüz onu diyemiyorum. Çünkü bence hala böyle mantığını okey oturtturabiliyorsunuz. Özellikle kodlama yazma kısmında. Hani keşke bu kadınla öğrenseydim bile dedim ben açıkçası bu on birinci günde. Ama e, Detayları ya da daha böyle işin perde arkasını görmek istiyorsak gerçekten bilgisayar mühendisliği bölümü okumak gerekiyor ya da o dersleri almak gerekiyor. Tabii bu okuldan okula e, ya da öğretmenden öğretmene, profesörden profesöre değişebilecek bir algı ama benim için en azından ben hatırlıyorum pandemide ben işte ilk defa programlama gördüm. O da C üzerinde gördüm. Hani hala o C'de gördüklerim, o temel mantığını Python'da oturtturabiliyorum. Ya ve bence kodlama böyle birbiriyle ilişkili bir şey. Yani C dilini öğreniyorsanız da siz ya da Java'yı da öğreniyorsanız kârdasınız. Python'a geçmeniz daha kolay oluyor. O yüzden şu an neredesiniz, hangi konumdasınız? Belki Python'a hiç ilginiz yok. Ama bildiğiniz dil varsa bir başka dile geçerken net size avantaj sağlıyor. Yani yaptığınız her şey sizin için kâr, bunu söyleyebilirim. Her adımın sizi bir adım ileriye taşıyor. Ben şunu da fark ediyordum. Ben bir dönem Python çalıştıktan sonra Java'ya geçmiştim. Üniversite zamanlarında hani böyle deneme yanılma yöntemiyle öğreniyorsunuz ya. O zaman da şey hissetmiştim. Ha, ne kadar güzel. Aslında Java daha zor. Bu arada Python'a bence daha zor. Ama mantık olarak oturduğu için temel kuralları öğreniyorsunuz, mantığını görüyorsunuz ve farklılıklarını da hissediyorsunuz. Bunu söyleyecektim. Ee, yani sonuç olarak gelirsek, böyle kısacık bir toparlarsak, bir oyunu baştan sona yazma. Ama hani bu frontend'i yoktu açıkçası. Sadece bu e, konsolda mı diyoruz artık hatırlamıyorum. Komut isteminde, komut satırında e, çalıştırma versiyonunu görüyorsunuz. Hala hani o kadar e, böyle frontend yazacak kadar şeyimiz yok tabii. Önce e, bu sistemin mantığını sevdiğim için bu kursa devam etme isteğim her geçen gün artıyor. Yani normalde on birinci güne ya da herhangi bir güne geldiğinizde motivasyonunuz düşebiliyor bu tarz on gün, yüz günlük serilerde. Çünkü çok uzun bir zaman dilimi. Şu anda mesela ben bu Blackjack projesini bitirince çok heyecanlandım. Hani bunu hemen ke-, kendim yazdım, şey yaptım, hemen anlatmalıyım başkalarına, onlara da şey yapmayayım, hatta böyle bir video serisi mi olsa gibi kafama böyle fikirler fikirler geldi. Ama, e, motivasyonum çok sağlamlaştı aynı zamanda. Çünkü bana çok fazla şey öğretti ki bir noktada kursa ön yargılı başlamıştım ben. Fark ederseniz videolarda, satır aralarında hani ben zaten biliyorum, benim için bir tık daha basit seviye diyordum ama asıl bilmediğim kısmı deneyimledim ben dün. Çok böyle güzeldi o yüzden. Bana böyle büyük bir, e, böyle başka bir pencere açtı <laughs> açıkçası. Onu sevdim ve hani burada şey de çok hoşuma gidiyor. Hani sisteme oturtturmuş ve bir bootcamp'te yapabileceğiniz her şeyi online'da yapıyorsunuz. Yani gerek flowchart çizimi, gerek to do list, hani kod üzerinde to do list ön çalışma, gerek docstring'ler kullanarak, e, fonksiyonları açıklaması sizin kodunuzun kalitesini de arttıran şeyler ve mantığınızı da geliştiren şeyler. Yani küçük detaylar sizi ileriye taşıyor bir noktadan sonra. Hatta ben, e, geçen kursta da söylemiştim. Bir, e, Hesap makinesi yaparken başlangıç seviye, orta seviye, ileri seviye diye bir sürü şeylerden yapıyorsunuz. Önemli olan kodunuzu nasıl yazdığınızı ve nasıl güzelleştirdiğinize bağlı demiştim. Bununla ilgili Pythonic kelimesini de aslında kullanmıştım. Yani nedir bu Pythonic? Kodu Python dilinde kodu nasıl daha güzel yazabilirsiniz aslında. Benim aklıma şeyden geliyor. Python'un P Y'sinden tonik, böyle tonlama, biraz daha şiirsel bir hava katıyor ya Pythonic. O kelimenin birleşimiymiş gibi düşünüyorum. Hani belki öyledir, belki değildir. O kadar araştırmadım ama kısacası e, öğrenirken, yani temelleri sağlam atarken aynı zamanda doğru kod yazımı, doğru e, bir temiz kod yazımı görüyorsunuz. Bu benim çok hoşuma gitti. Birbiriyle bağlantılar kurarak göstermesi en başından beri dikkatimi çekiyordu ama bu derste daha net öğrendiğim bir e, bölüm oldu. Bu yüzden bence bu bölüm benim için bayağı bir geliştirici bir bölümdü. on ikinci bölümü çok heyecanla bekliyorum. Bir de şey, bunu ekstra söyleyebilirim kendimle ilgili. Ben oyun kültürünü de seviyorum. Yani oyun yapma, oyunu nasıl tasarlarız, oyunlaştırmayı da çok seviyorum. Bu yüzden bu videolarda daha çok, yani günlerde oyunlaştırma üzerine gitmiş en azından şu ana kadar. Bu çok hoşuma gitti. Yani hep bir oyun yazıyoruz işte. Ee, bu böyle çok hoşuma gidiyor. Aa, bu mantığı buradan geliyormuş, bunun şu şuradan geliyormuş dedirtiyor açıkçası. Ee, şöyle düşünüyorum. Eğer böyle biraz daha sisteme oturtturursam, e, ilk yapacağım şeylerden biri birlikte kod yazmak. Yani e, ben böyle öğrendiğim, bu kursta öğrendiğim bu kodlama kültürünü size de aktarmak istiyorum. Nasıl böyle ekran kaydı nasıl alınıyor, O B S Studio nasıl kullanılıyor falan, bunları bir tık daha oturtturayım kendi hayatımda. Aynı zamanda böyle zamanımı da ayırabileceğim günler belirleyeyim. Bunları yaptıktan sonra en azından haftada bir iki bu videoların dışında, e, en azından bir iki üç gün, iki üç günü daha yaptıktan sonra, yani bir intermediate seviyeye geldikten sonra, e, şey yapmak istiyorum, böyle bu kursta öğrendiğim o uygulamaları zaten kitapta paylaşıyorum. Ekstra burada anlatarak gitmek istiyorum. Çünkü, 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 <laughs> çünkü bu da bence çok, e, değerli bir şey gibi geliyor bana. Yani sadece bende kalmasın, sadece kitapta kalmasın. E, size de anlatayım, siz de görün, siz de belki, e, kapacağınız, öğreneceğiniz varsa destekleyeceğiniz kısımlar olabilir. E, o yüzden çok farklı. Bir de kod yazma şey değil, tek bir çeşidi yok. Matematik gibi ya aslında perde arkasında. Sen nasıl bir çözüm yöntemin varsa ve çalışıyorsa yapmışsındır demektir. Ha bunu daha iyi yaparsın, daha hızlı, daha optimal, en iyi versiyonlarıyla, yani kaynağı en güzel şekilde kullanarak yaparsın ya da basit seviyede yaparsın. Ama günün sonunda ne? Çalışıyor mu? Çalışıyor. Kodlama da budur zaten. Neyse, ben çok konuştum yine. on ikinci günde görüşmek üzere. Bay bay.